Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Merhaba arkadaşlar, yeni bir kafa karıştıran soruyla karşınızdayım. Bakalım buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi cüzi irade ile ilgilidir? Arkadaşlar burada tanım da verilmiş. Kısaca cüzi irade, insanın iradesi, külli irade, Allah'ın iradesi. Böyle kodlayabilirsiniz. Hiç uzunca okumayayım, siz zaten okuduğunuz kitaptan biliyorsunuz. Seçeneklere baktığımızda cüzi iradeyi, insanın iradesini arayacağız. De ki ey mutlak egemenlik sahibi Allah, sen egemenliği dilediğine verirsin, dilediğinden alırsın. Arkadaşlar burada Allah'ın külli iradesinden bahsedilmiş. İnsanın kendi iradesi ve inisiyatifiyle ilgili bir vurgu yok. Dolayısıyla A seçeneğini eledik. B seçeneğine baktığımızda Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Ayetin ilk cümlesinde daha Rabbin tasarrufu ve inisiyatifiyle alakalı, yani külli iradeyle alakalı. İnsanların bu hususta seçme hakkı ve yetkisi yoktur. Zaten devamı gelmiş. Dolayısıyla B seçeneğini eledik. C seçeneğine baktığımızda kuşku yok ki başta yaratan da sonra tekrar yaratacak olan da odur. Yaratmanın Allah'a mahsus olan bir özellik olması yönüyle gene külli iradeden bahsedilmiş. C seçeneğini eledik. Ne kaldı? D seçeneği, bakalım doğru cevabı yakalıyor mu? Sana vahyedilene uy. Bize bir sorumluluk ve tercih hakkı sunuluyor ve öneriyle beraber Allah hükmünü verinceye kadar da sabret. Sabır davranışını göster. Yani insanın iradesini isteyen, gerekli kılan bir eylemden bahsediyoruz sabır. Dolayısıyla insan iradesiyle ilgili. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevap burada D seçeneğidir. Bir sonraki kafa karıştıran soruda görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?